Bakıyoruz, bakıyoruz.
Ne kadar? Herkes senin gibi varsa zaten sıkıntı olmayacak da.
Al bakalım.
Çisem. <laughs> Bir de naz yapıyor sana.
Ne kadar atacak?
<laughs> Evet.
Bak gene geldi bu
Ya köyde, köyde
Bak bak
eşek ya.
yaşadığımız için
artiste bak ya.
<laughs>
imkanımız.
Sana oraya döktüm ya.
Senin o olmayan gözüne ben kurban olurum annem. Ay yazık. Bak gitti onunkini de yedi. Geç ben sana oraya da koydum. Oh yedik içtik bir de mıçalım güzelce. Oh. Kurban olayım ya. Bugün de doydular. Gizem Hanım sayesinde. Allah razı olsun. Sağ olsun Çisem'im gene beni yalnız bırakmadı. Aldı getirdi.
Şuraya doğru da bakayım.
Orada da vardır.
Sesleneyim bir.
Yok burada biraz fazla vardı. Şu an mangalcıların başındadır. Hafta sonu burada mangalcılar var. Oy sana kurban olayım. Şu yüze bak, şu yüze. Hadi bakayım gel gel gel. Gel hadi bakayım gel. Şöyle dökelim bunu gel. Buyurun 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 buyurun. Şimdi oturup yiyecek eşek. Oturup yiyecek Çisem.
Yattığı yerde.
Ay. Gizem Hanım'ın mamaları nasip oldu bugün. Çok şükür. Gelirler şimdi. Şeyi.
Gelir gelir o korkak onlar.
Bence o tarafa o tarafa gidelim.
Hı hı.
Orada da buraya gelirler zaten onlar. Öyle yapalım, oraya da dökelim.
Hı hı. Olur.
Daha